Arkadaşlar merhaba, logaritmayla dersimize başlıyoruz. Fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyonlara üstel fonksiyon diyoruz. Bugün üstel fonksiyonun tersini tanımlayacağız. Bir fonksiyonun tersini tanımlarken hatırlayın, amaç x'i yalnız bırakmaktı. Biz bugün x'i yalnız bırakırken yeni bir araç tanımlayacağız ve bu aracımızın adına logaritma diyeceğiz. Bakın fx fonksiyonu üstel bir fonksiyon a üzeri x. F'in tersi logaritma a tabanında x'tir diyorum. Biz böyle bir ifade gördüğümüz zaman logaritma a tabanında b diye okuyoruz. Dikkat ettiyseniz aşağıdaki ifadeye taban dedim. Hem ters fonksiyonun tanımından hem de üstel fonksiyonun tanımından logaritma a tabanında b gördüğümüz zaman içerideki ifade sıfırdan büyük olmalıdır. Taban sıfırdan büyük olmalıdır ve tabandaki ifade bir olamaz diyoruz. Bakın f fonksiyonu verilmiş, x tam sayı değerleri toplamı bize soruluyor. Ne diyorduk? İçerideki ifade sıfırdan büyük olmalı. yedi eksi x büyük sıfır. Taban sıfırdan büyük olmalı ve taban bir olmamalı diyorduk. O zaman düzenlersem x yediden küçüktür, üçten büyüktür ve dört olamaz. X'in alacağı tam sayı değerleri o zaman sadece beş ve altıdır. Toplamda on bir çıkacak. F fonksiyonu verilmiş. X tam sayı değerleri toplamı bize soruluyor. İçerideki ifade sıfırdan büyük diyorduk. sekiz eksi x bölü x eksi bir büyüktür sıfırdan, x eksi iki büyüktür sıfırdan ve taban bir olamaz diyorduk. Şimdi eşitsizliği çözerken bakın köklerim sekize birdir. Küçükten büyüğe doğru bunları diziyorum. bire sekiz yazıyorum. X'in işareti yukarıda eksi, aşağıda artı olduğu için eksiyle başladım. Artı, eksi dedim. Sıfırdan büyük olduğu için artıları taradım. X'lerimiz bir ile sekiz arasında. ikiyi düzenlersem x ikiden büyük çıktı. Üçüncü ifadeyi düzenlersem x üç olamaz diyoruz. Bakın birinci, ikinci ve üçüncü ifadeyi birleştirdiğim zaman x'in alacağı değerler dört, beş, altı ve yedidir. Bu değerleri toplarsak yirmi iki buluruz. Logaritmanın en fazla kullandığımız özelliği içerideki ifade eşittir diyorum a üzeri x'e. En fazla kullandığımız özellik b dediğim ifade a üzeri x'e eşit. Bakın o zaman x eksi bir dediğim ifade iki üzeri beştir.
X eksi bir otuz ikidir. Eksi biri karşıya atıyorum. X otuz üç çıktı. Ne diyorduk? İçerideki ifade y artı dört eşittir üçün karesine y artı dört eşittir dokuz. Y dediğim ifade beştir. Logaritma x tabanında yedi x artı sekiz ikiye eşitmiş. Çözüm kümesi bize soruluyor. Ne diyorduk? X'in karesi içerideki ifadeye eşit. Yani yedi x artı sekize. Herkesi sol tarafa alırsam x kare eksi yedi x eksi sekiz eşittir sıfır oldu. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi sekize artı bir. X'in değerini sekiz bulduk. X'in değerini eksi bir bulduk. Bakın x dediğim ifade taban. Tabanda biz x yerine eksi bir yazamayız. Negatif bir sayı kullanamayız. Çözüm kümesi sadece sekizden oluştu. Özelliğimizi tekrar yazıyorum. İçerideki ifade ikinin karesine eşitti. Yazıyorum bir artı logaritma beş tabanında x artı yedi eşittir ikinin karesi yani dört. biri karşıya atarsam logaritma beş tabanında x artı yedi eşit olacak üçe. Ne diyorduk? İçerideki ifade yani x artı yedi eşittir beşin üçüncü kuvvetine. X artı yedi yüz yirmi beştir. Karşıya atarsam x'i ben yüz on sekiz bulurum. Aynen yazıyorum. İçerideki ifade dördün sıfırıncı kuvvetine eşittir. Bakın logaritma üç tabanı, logaritma iki tabanı x eksi bir eşittir dördün sıfırıncı kuvveti yani bire. İçerideki ifade için tekrar kullanıyorum özelliğimi. O kime eşittir? üçün birinci kuvveti yani üçe. Son kez yazıyorum. X eksi bir eşittir ikinin üçüncü kuvvetine. X eksi bir sekizdir. O zaman x dokuz buluruz. Burada iki özel durumdan bahsediyorum. Logaritma x taban kısmında bir şey yazmıyorsa biz orada on var diyeceğiz. Eğer taban kısmında e yazıyorsa da logaritma e tabanında x gördüğümüz yere ln x'tir diyeceğiz. Oradaki e sayısı nasıl bir sayıdır? Aslında özel bir sayı, pi sayısı gibi, değeri yaklaşık olarak iki virgül yedi yüz on sekiz, kendisi irrasyonel bir sayıdır. Bakın örneğimde logaritma yedi gördüm. Taban kısmında bir şey yazmıyor. O zaman orada on vardır diyorum. on tabanında yedidir. Ln gördüysem orası logaritma e tabanıdır diyorum. Logaritma e tabanında sekiz. Örneğin logaritma e tabanında beş görsem ln beştir diyorum. Ln on dört gördüysem de orası aslında logaritma e tabanında on dörttür diyeceğim.
Bir diğer özelliğim, her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Logaritmanın içerisinde bir görüyorsak sonucumuz sıfırdır. Eğer tabanla içerideki sayı birbirinin aynısıysa da a tabanında a ifadesi birdir diyorum. Logaritma kök beş tabanında bir. İçeride bir gördüm, cevabım sıfır. yedi tabanında yedi. Tabanla içerideki aynı bir. Logaritmanın tabanı yazmıyor. Orada on vardır. on tabanında bir. İçeride biri gördüğüm için sıfır dedim. Bakın logaritma on yazmış. on tabanında on demek istiyor. Tabanla içerideki aynı birdir diyorum. Ln gördüğüm yere logaritma e tabanı yazıyordum. E tabanında e o zaman birdir. Ln gördüğüm yere logaritma e tabanı yazdım. İçeride biri gördüğüm için cevabım sıfırdır dedim. Böyle bir ifade gördüğümüz zaman üstleri kırparak başa yazacağız. Yani y'yi yukarıya aldım, x'i aşağıya yazdım. Bu ifade logaritma a tabanında b'dir yazdık. Bakın on altı dediğim ifade ikinin dördüncü kuvveti, otuz iki ikinin beşinci kuvveti. beş ve dördü kırparak başa alırsak beşi yukarıya dördü aşağıya yazdım. Logaritma iki tabanında iki. Buranın bir olduğunu biliyoruz. O zaman sonucumuz beş bölü dört oldu. seksen bir dediğim ifade üçün dördüncü kuvveti, yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. üç ve dördü kırparak yazıyorum. üç bölü dört. Logaritma üç tabanında üç değeri birdir. O zaman sonucum üç bölü dört oldu. Kök beş dediğim ifade beş üzeri aslında bir bölü ikidir. yüz yirmi beş dediğim ifade beşin küpüdür. Ben kırparak yazarken üçü yukarıya yazdım. bir bölü ikiyi altına yazdım. beş tabanında beş. Değeri birdi. Artık yazmıyorum. Ters çevirip çarparsam altı bulurum. bir bölü beş dediğim ifade beş üzeri eksi birdir. Küp kök beş dediğim ifade ise beş üzeri bir bölü üçtür. Şimdi bir bölü üç ve eksi biri oradan kırpıyorum. bir bölü üçü yukarıya yazdım. Eksi biri aşağıya. beş tabanında beşi artık yazmıyorum. Değeri birdir. O zaman sonucumuz eksi bir bölü üç oldu. Bakın örneğimizde biraz daha seri işlemler yapacağız. otuz altı dediğim ifade altının karesidir ve ben o yukarıdaki ikiyi başa getirebilirim. ikiyi yazdım. Logaritma altı tabanda altı. Herkes buranın bir olduğunu biliyor. O zaman sonucum ikidir diyorum. Ln gördüğüm yere logaritma e tabanı yazıyordum. İçeride e kare var. ikiyi başa getirirseniz iki logaritma e tabanında e. Burası birdir, artık yazmayacağım. iki. Ln gördüğüm yere logaritma e yazdım. bir bölü e demek e üzeri eksi bir. Eksi biri kırpıp başa yazarsanız sonucunuz eksi bir oldu. Logaritma bin görüyorum. Taban yazmıyorsa orada on vardır. bin demek on üzeri üç demek. üçü çekip başa alırsanız üç çarpı on tabanında on. Değeri bir olduğu için yazmadım.
Bakın sıfır virgül sıfır bir dediğim ifade aslında bir bölü yüzdür. bir bölü yüz onun eksi ikinci kuvvetidir. Logaritma on tabanında on üzeri eksi iki. Eksi ikiyi başa aldım. on tabanında onu da yazmadım. Cevabım eksi iki çıktı. Böyle bir ifadeyi düzenlerken yapacağımız işlem şu. Bakın içeriye almaya çalışıyorum. Logaritma üç tabanında bu ifade içeri girerken şunlar çarpılacak. üç üzeri dört diye girdi. Bir tane de orada var. üç üzeri beş oldu. Daha sonra köklü sayılardan köklerin derecelerini çarparsam iki ile dördü çarpıyorum. Burası sekizdir. Yani logaritma üç tabanında üç üzeri beş bölü sekizdir. beş bölü sekizi kırpıp başa yazarsanız beş bölü sekiz bulursunuz. Bu ifadeyi içeri alırken adım adım ilerliyorum bakın. bir ile üçü çarpıyorum, beş üzeri üç diye girdi. beş üzeri bir de orada var, beş üzeri dört oldu. beş üzeri dördü içeri alırken şuradaki iki ile çarpıyorum, beş üzeri sekiz. bir de orada var, beş üzeri dokuz. Logaritma beş tabanda beş üzeri dokuz. Tek kökte yazarken köklerin derecelerini çarpın. Kökler iki, üç ve iki. Derecelerini çarptığınız zaman on ikidir. O zaman bu ifade logaritma beş tabanında beş üzeri dokuz bölü on iki. Çekin dokuz bölü on ikiyi başa. beş tabanda beşi yazmamıza gerek yok. Sadeleştiriyorum ben bu ifadeyi. üç bölü dört buldum. Logaritmanın içerisinde çarpma varsa dışarıda toplamaya dönüşür diyoruz. Logaritma a tabanında x artı a tabanında y'dir diyorum. İçeride bölme varsa dışarıda çıkarma vardır diyorum. Logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y'dir diyorum. Unutmayın, içeride çarpma varsa dışarıda toplama var. İçeride bölme varsa dışarıda çıkarma var. Bakın dışarıda toplama varsa içeride çarpma vardır. Bu ifade üç çarpı dört şeklinde yazılır. Yani logaritma on iki tabanda on iki. Tabanla içerideki aynı çıktı. Sonucum bir diyorum. Dışarıda çıkarma varsa içeride bölme vardır. altı tabanında yetmiş iki bölü iki. Yani ne oldu? otuz altı. otuz altı. altının neyidir? Karesidir. O zaman ben o karedeki ikiyi çekip başa yazarsam sonucum iki oldu. Bakın. Bize x'i soruyor. Özelliğimiz içeride çarpma varsa dışarıda toplama vardı. Ben o ifadeyi logaritma x artı logaritma y eşittir sekiz yazdım. İçeride bölme varsa Dışarıda çıkarma vardır diyorum. Bu ifade dörde eşit. Alt alta ben bunları toplarsam bakın gidecek. iki tane logaritma x eşittir on iki buldum. Herkesi ikiye bölersem logaritma x eşittir altı. Taban kısmında bir şey yazmıyorsa orada kaç vardı? on. O zaman x dediğim ifade on üzeri altıdır diyoruz. Logaritma için geçerli tüm özellikler ln içinde geçerlidir. O zaman yazıyorum. İçeride çarpma olduğu için dışarıda toplama ln x kare artı ln y eşittir iki a'ya. İçeride bölme var, dışarıda çıkarma vardır. Ln x eksi ln y eşittir iki b'ye. Bakın yukarıdaki ifadede x karenin karesinde o ikiyi logaritmanın özelliğinden dolayı aldım başa yazdım. Bakın iki tane ln x oldu. Alt alta bu ifadeleri toplarken şunlar gitti. üç tane ln x dediğim ifade iki a artı iki b çıktı. Herkesi üçe bölersem ln x dediğim ifade iki a artı iki b bölü üç oldu. Ln demek logaritma e tabanı mıydı? Logaritma e tabanında x eşitmiş iki a artı iki b bölü üç. Bakın özellik bize ne söylüyor? X eşittir içerideki ifade e'nin üstüne yaz diyor. Kimi? iki a artı iki b bölü üçü. Logaritma beş a'ya eşitmiş. Bize logaritma iki soruluyor. Taban yazmıyorsa on vardır. O zaman ben logaritma iki gördüğüm yere ne yazabilirim diyorum. Bakın iki gördüğüm yere on ve beşi kullanarak ne yapabilirim? on bölü beş yazabilirim. İçeride bölme varsa dışarıda çıkarma vardır. Yani logaritma on eksi logaritma beştir bu ifade. Logaritma on demek on tabanında on, yani kimdir? bir eksi logaritma beş. Logaritma beş yerine ne yaz diyor bana? A yaz diyor. O zaman bu ifade bir eksi a oldu. Logaritma yüz yirmi beşi arıyoruz. yüz yirmi beş beşin küpüdür. Ve ben o üçü başa getirebilirim. Logaritma beş şeklinde yazdım. Logaritma iki bize verilmiş. on ve ikiyi kullanarak beşi nasıl bulurum diyorum. onu ikiye bölerek. üç tane logaritma beş. beş yerine on bölü iki yazdım. İçeride bölme varsa dışarıda çıkarma vardır. Parantez içerisinde yazıyorum. Logaritma iki. Logaritma on tabanında on. Değeri birdi. O zaman burası bir eksi a şeklinde yazılır.
Yandaki şekilde eşit kollu terazinin sağ kefesine yeşil ağırlık konulduğunda dengenin sağlanabilmesi için sol kefeye kırmızı ve mavi renkli ağırlıklardan kaçar tane konulmalıdır diyor. Bakın biz logaritma kırk beşi nasıl yazabiliriz? Logaritma kırk beş üçün karesi çarpı beş şeklinde yazılsa, içeride çarpma olduğundan ben bu ifadeyi dışarıda toplamaya dönüştüreceğim. Logaritma beş. O üçün üzerindeki ikiyi de başa yazarsam iki tane logaritma üç artı logaritma beş oldu. Biz logaritma üçü üçgenle gösteriyoruz ağırlık olarak. Logaritma beşi mavi daire. O zaman iki tane kırmızı üçgene ihtiyacımız var. Bir tane de mavi daireye. Logaritma iki a, logaritma üç b ve logaritma bin seksenin a ve b türünden değeri bize soruluyor. bin sekseni çarpanlarına ayırmaktansa taban on olduğu için ben o ifadeyi yüz sekiz çarpı on yazdım. İçeride çarpma varsa dışarıda toplama vardır diyorum. Bu ifade logaritma yüz sekiz artı logaritma ondur. Gelin şimdi yüz sekizi çarpanlarına ayıralım. yüz sekizi çarpanlarına ayırırsak ikinin karesi çarpı üçün küpüdür. Artı logaritma on tabanında on değeri kaçtı? bir. İçeride çarpma varsa dışarıda toplama vardır. Logaritma ikinin karesi artı logaritma üçün küpü artı bir. Yukarıdaki iki ve üçü başa getirebilirim. iki tane logaritma iki, üç tane logaritma üç artı bir. Ben logaritma iki gördüğüm yere a yazıyorum, iki a. Logaritma üç gördüğüm yere b yazıyorum, üç b oldu. Artı bir. Cevabım iki a artı üç b artı birdir. Yukarıdaki logaritmik bir cetvel ve buna göre diyor A, B sayıları ve A B arasındaki uzaklık bize soruluyor. Bakın. A sayısı logaritma iki ile logaritma üçün tam ortasında. O zaman logaritma üç ile logaritma ikiyi toplar ikiye bölersem A'yı bulurum. Yani dışarıda toplama varsa içeride çarpma vardır. Orası logaritma altı bölü iki. Düzenliyorum bir bölü iki logaritma altı. Ben bu bir bölü ikiyi ne yapabilirim? bir bölü iki nereden gelmiş olabilir? altının üzerinden gelmiştir diyorum. O zaman logaritma altı üzerinde bir bölü iki. bir bölü ikinci kuvvet kareköktü. O zaman orası logaritma kök altı şeklinde yazılabilir.
B'yi bulmak için B logaritma üç ile logaritma dördün tam ortasında logaritma dört ile logaritma üçü toplayıp ikiye bölün diyorum. Yani dışarıdaki toplama içeride çarpmaya dönüşecek. Logaritma on iki bölü iki. Düzenlediniz. bir bölü iki oldu. Logaritma on iki. bir bölü iki kimin üzerinden gelmiştir diyorum. on ikinin diyorsunuz. O zaman logaritma on iki üstünde bir bölü iki. Yani bu ifade logaritma kök on ikidir. Biz A ile B arasındaki uzaklığı nasıl bulacağız? B'den A'yı çıkartarak, yani logaritma kök on ikiden logaritma kök altıyı çıkaracağız. Dışarıda çıkarma varsa içeride bölme vardı. Logaritma kök on iki bölü kök altı, yani bu ifade logaritma kök iki oldu. Arkadaşlar logaritma bir dersimizin sonuna geldik. İkinci derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.